Merhaba Fatma anne.
Ay! Ödümü patlattın, kör olasıca! Aa!
Fatma anne!
Ha!
Bana bir birinci salla.
Sigara mı? Üf! Çık bakayım parayı!
Olur.
İşte burası.
Çıkacağım.
Demek bu dükkan benim. Ne kadar da güzelmiş. Alın, bunlar toplarınız. Al, bu da çikolatalarınız, tamam mı?
Sağ ol amca.
Bu da firtiko. Tamam mı? Taksim edin. Hepsini sen yeme ha!
Tamam amca.
Deli misin sen? Aa! Babanın malı gibi dükkanı dağıtıyorsun!
Dur be!
Dükkan benim teyze. Amcamdan miras kaldı. İstediğimi yaparım, sana ne deli karı?
Aa! Aa, dur bakayım! Yoksa sen Hasan Efendi'nin yeğeni misin?
Evet. Hacı amca nerede?
Şimdi çağırırım!
Hadi bakayım.
Hemen çağırırım! Allah!
Fatma anne! Bizim cigaranın parasını alsana ya!
Tezgaha koy, işler karıştı!
Koy onu cebine hemşerim.
Niye?
Bugün akşama kadar her şey bedava. Müşterinin ayağı alışsın. <laughs>
Bir büyük rakı götürebilir miyim yani?
Nereye götüreceksin?
Evet.
Niye? Hastan mı var?
Ben hastayım ya.
<laughs> İstediğin kadar. Canın neyi çekerse al götür.
Eyvallah!